Herkese merhaba. Ben Kemal Hocanız. Bugün kuvvetin ölçülmesiyle ilgili video ve konu anlatımımız var. Ardından hemen soru çözümlerimiz var. Boşluk doldurma, işte doğru yanlış, çoktan seçmeli gibi konuyu pekiştireceğiz. İlk olarak kuvvetin tanımıyla başlayalım. Ne diyoruz? Duran bir cismi harekete geçiren, hareketli bir cismin yönünü, değil mi? Hızını diyebiliriz. Bakın hızını değiştirebilen, cisimleri durdurabilen, cisimlerde şekil değişikliği yaratabilen etkiye ne diyoruz arkadaşlar? Kuvvet diyoruz, değil mi? Kuvvet. Evet. Kuvvetin birimi nedir? Newton'dur, değil mi? Newton. Kuvvetin birimi nedir? Newton'dur. Harfiyle gösterilir demiş. Tabii ki şu Newton'un baş harfiyle, yani büyük N harfiyle kısaca ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Kuvvetin büyüklüğünü ölçen aletlere de arkadaşlar ne diyeceğiz? Dinamometre diyeceğiz. Bakın dinamometre diyeceğiz. Dinamometrelerin özellikleriyle ilgili bol bol konuşacağız zaten. Evet, bu aletler içindeki esnek yayların diyebiliriz. Bakın esnek olan yayların, değil mi? Uzama miktarına göre ölçüm yaparlar. Dinamometrelerin ölçebileceği kuvvetin büyüklüğü dinamometrenin içindeki yayın neyine bağlıdır? Bir kere cinsine bağlıdır. Değil mi? Cinsine ve kalınlığına bağlıdır. Kalınlığına bağlıdır. Yani hangi metalden, hangi malzemeden yapıldığı, bir de incelik kalınlık faktörü bizim için son derece önemli. Evet, kuvvet, küçük kuvvet ve büyük kuvvet olarak ayrılıyor tabii ki de ağırlığa bağlı olarak. Küçük kuvvetleri ölçmek için hangi telleri kullanacağız? Hangi esnek malzemeyi kullanacağız? İnce olanları tabii ki. Büyük kuvvetleri ölçmek içinse tam tersi arkadaşlar. Kalın yaylı, değil mi? Kalın yaylı dinamometreleri kullanacağız. Bakın kalın yaylı dinamometreler daha serttir, daha ağır cisimleri ölçmek için kullanılır. İnce olanlarsa daha küçük, daha hafif cisimleri ölçmek için kullanılır. Dolayısıyla hani hassas ölçüm yapmak için hangisi kullanılır derseniz tabii ki de ince yaylı dinamometreler hassas ölçüm için birebirdir. Evet, şimdi bununla ilgili bir doğru yanlış etkinliğimiz var. Başlayalım. İlk olarak ne demişiz bakalım? Dinamometrelerde esnek olan maddeler kullanılır, malzemeler kullanılır. Aynen öyle. Dinamometrelerdeki malzemeler üzerine ucuna bir ağırlık asarsınız ve esneme özelliğine göre, değil mi? Hareket edecektir. Evet.
İkiye baktığımızda mıknatısın demiri çekmesi temas gerektiren bir kuvvettir demiş. Yani mıknatıs şimdi demiri çeker evet ama yani ona temas etmeden de çekebilir. Yani aralarında makul bir mesafe varsa mıknatıs demiri rahatlıkla çekebilecektir. Ve bu temas gerektiren değil, bakın temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Dolayısıyla yanlış bir ifadedir. Yani temas gerektirmeyen kuvvetler deyince aklıma ne gelecek? İşte yer çekimi gelecek mesela, değil mi? Yer çekimi de yani mesela elinizdeki bir cismi düşürdüğünüzde o cisim ne yapar? Herhangi bir temasa gereksinim duymadan aşağı doğru kendiliğinden hareket edecektir. Ama mesela bir kapıyı açmak için, değil mi? Bir sandalyeyi sürüklemek için, bir cismi yerden alıp kaldırmak için, bunlar için hep temas gerekmek durumunda. Evet. 3'e baktığımızda dinamometre ile kütle ölçeriz demişiz. Dolayısıyla yanlış bir ifade tabii ki bu. Yani dinamometre ile kütle ölçemezsiniz. Dinamometre ile ne ölçersiniz? Kuvvet ölçersiniz veya ağırlık ölçersiniz. Kütle dediğimiz şey ne ile ölçülür? Eşit kollu terazi ile. Hemen notumuzu alalım. Parantez içinde bakın eşit kollu terazi ile ölçülüyormuş, değil mi? Evet. Peki 4'e baktığımız zaman oyun hamuru esnek bir maddedir. Evet, oyun hamuru yani şekil alabilir fakat esnek bir madde değildir. Esnek maddenin tanımında ne vardır? Hani bir kuvvet uyguladığınızda uzayacak, kısalacak neyse. Ama kuvvet ortadan kalktığı zaman eski haline, ilk haline dönebilecek. Evet, dolayısıyla oyun hamuru eski haline dönemediği için esnek madde sınıfında yer almaz diyoruz. 5'e geldiğimizde hassas ölçüm yapmak için kalın olan yayları tercih etmeliyiz. Kalın değil tabii ki de ne kullanmalıyız bakın? İnce yaylar değil mi? İnce yaylar. Çünkü ince yaylar çok çabuk uzuyor ve ölçeceği ağırlığı size net bir şekilde ne yapabiliyor? Gösterebiliyor. Dolayısıyla bakın yanlış bir ifade olmuş oluyor. 6'ya geldiğimizde dinamometreler üzerinde yazan değerden fazlasını ölçebilir. Tabii ki bu da yanlış arkadaşlar. Yani şimdi mesela bir dinamometreniz var ve üzerinde 100 rakamını görüyorsunuz. O 100 ne demektir? Yani bu dinamometreyle en fazla 100 Newton'luk kuvvet ölçebilirsiniz demektir. Tutup da bu cisme 100'ün üzerinde mesela 101, 105, 110 gibi büyük değerler, daha büyük değerler uyguladığınızda, daha büyük kuvvetler uyguladığınızda dinamometre esneklik sınırını aşar ve yayın yapısı bozulacağı için dinamometreniz de bozulmuş olur. Yani artık onu kullanamazsınız. İş görmez yani. 7'ye geçtiğimizde kuvvet sadece cisimlerin hızını değiştirebilir. Bakın evet cisimlerin hızını değiştirebilir. Ama sadece hızını mı değiştirir? Hayır. Yani cisim Hareketli bir cismi durdurabilir, duran cismi hareket ettirebilir, cisimler üzerinde yön değiştirme, değil mi? Şekil değişikliği gibi birçok etkisi bulunmaktadır. Dolayısıyla sadece dediği için bu da yanlış bir ifade olmuş olacak. Dinamometrelerin ölçebileceği değer yalnızca yayın cinsine bağlıdır. Bakın yalnızca demiş yine, değil mi? Yani yayın cinsine bağlı mı? Bağlı. Evet. Ama sadece yani yalnızca demiş. Dolayısıyla yanlış. Başka neye bağlıydı peki hatırlayalım. Yayın cinsine bir de neye bağlıydı? Yayın kalınlığına, değil mi? Kalınlık da önemliydi. Peki geldik 9'a. Dinamometrelerin üzerinde yazan maksimum değeri bölme sayısına bölersek bir bölmenin kaç Newton'a karşılık geldiğini bulmuş oluruz. Ne demek istiyor yani bu? Şimdi mesela dinamometremiz şöyle bir şey olsun ve üzerinde 100 yazdığını varsayalım, değil mi? 100 olduğunu varsayalım. İşte 10 tane de bölmesi olsun. Bu şekilde böyle 10 tane bölmesi olduğunu düşünelim. Ne yapacağız? Onu, daha doğrusu 100'ü 10'a böldüğümüz zaman 100 bölü 10, yani bölme sayısına böldüğümüz zaman 10 diye bir rakam bulacağız şimdi burada, değil mi? Bu 10 ne demektir? Dinamometrenin her bir bölmesinin, değil mi? Her bir bölmesinin 10 Newton'a karşılık geldiği anlamı çıkacaktır. Yani buradan da şu sonuca ulaşabilirsiniz. Mesela dinamometreden bir bölme uzuyorsa 10 Newton, 2 bölme uzayacaksa 20 Newton, 5 bölme uzayacaksa 5 çarpı 10'dan 50 Newton diyebilirsiniz. Dolayısıyla bu doğru bir ifade olmuş olur. Ona baktığımız zaman musluğu açmamız, hemen ardından suyun akması temas gerektiren kuvvetlere örnektir. Bakın kuvvetlere demiş, dikkat. Kuvvetlere iki tane durum var burada çünkü. Şimdi musluğu açmanız için evet elinizde musluğa bir dokunmanız gerekiyor, değil mi? Ve çevirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla burada bir temas var, evet. Ama hemen ardından suyun akması temas gerektiren değil, temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Çünkü suyun akmasını sağlayan şey yer çekimi kuvvetidir, değil mi? Dolayısıyla bakın burada yanlış oldu. Yani ilk kısmı aslında temas gerektiriyor ancak sonraki kısmı tuzak burada bakın. Suyun akması yer çekimiyle oluyor. Dolayısıyla yanlış bir ifade olmuş olacak. Geldik 11'e. Yaya uygulanan kuvvet artarsa demiş, yaydaki uzama da artacaktır demiş. Evet, yukarıda da buna benzer bir şey söyledik zaten. Mesela işte 10 Newton'luk bir cisim asarsanız yaya 1 birim uzayacaksa, değil mi? 20 Newton asarsanız 2 birim uzar. 30 Newton asarsanız 3 birim uzar. Bu böyle devam eder. Yani doğru bir ilişki, doğru bir orantı vardır. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir bakın. Evet. İlk etkinliğimizin böylece sonuna geldik. Bakalım hemen arkasında ne var, ne bekliyor bizi?
Boşluk doldurma. Evet. Şurayı bir düzeltelim. Evet. Boşluk doldurmada cisimler üzerinde şekil değişikliği yaratabilen etkiye ne diyorduk? Yani sadece şekil değişikliği değil tabii ki, işte duran cismi hareket ettiren, hareket eden cismi durduran dedik değil mi? Cisimlerin yönünü değiştirebilen, onların üzerinde dönme etkisi yaratabilen, şeklini değiştirebilen etkiye biz genel olarak ne diyoruz? Kuvvet adını veriyoruz. Kuvvetin birimi nedir arkadaşlar? Kuvvetin birimi tabii ki de Newton'dur. Newton biliyorsunuz kısaca büyük N harfiyle gösterilir. Newton'dur diyelim. Evet. Üçüncü ifadeye baktığımız zaman dinamometrelerin bir diğer adı da nedir? Evet, kuvvet ölçerdir değil mi? Kuvvet ölçerdir. Peki. Gelelim dörde. Dinamometrelerin içindeki yayların ölçebileceği kuvvetin büyüklüğü yayın neyine bağlıydı? İki özelliğe bağlıydı. Birincisi cinsine, değil mi? Cinsine. İkincisi kalınlığına bağlıydı. Evet. İnce yaylar nokta nokta yapmak için idealdir. Ne yapmak için idealdir? Tabii ki de hassas ölçüm yapmak için değil mi? Hassas ölçüm yapmak istiyorsanız ince yay kullanmak durumundasınız. Altıya baktığımızda elektrik düğmesini açıp kapatmamız ne sınıfında yer alır arkadaşlar? Evet, temas gerektiren, değil mi? Temas gerektiren kuvvet sınıfında yer alır diyoruz. Evet, 7'ye geldiğimizde her bir bölmesinin 4 Newton'a karşılık geldiği bir dinamometrede 6 bölme uzaması dinamometrenin ucuna kaç Newton'luk bir cisim asıldığı anlamına gelir? Bakın doğru bir ilişki var demiştik değil mi? Doğru bir orantı var. 4 Newton. Bakın 4 Newton. Her bir bölme 4 Newton'muş. O zaman ne olacak? 6 bölme demiş yani. O zaman ne yapacağız? Bakın 4 ile 6'yı çarptığımız zaman 24 Newton asıldığını anlayacağız. Demek ki cevabımız ne olmalı? 24 Newton olmalı. Değil mi? Her bir bölme 4 Newton'sa 6 bölme 6 kere 4 24. Mesela 8 bölme deseydi o zaman 8 kere 4 32 diyecektik. Bunun gibi. 8'e geldik. Kalın yaylar kuvvetleri ölçmede kullanılır. Nasıl kuvvetleri ölçecektir? Kalın yaylar tabii ki çok büyük değil mi? Büyük kuvvetleri ölçmede kullanılacaktır diyebiliriz. Peki 9'a geldik bakın. Sonlara geliyoruz artık yavaş yavaş. Nokta nokta bulunan maddeler kuvvet ölçmede kullanılabilir demiş. Ne bulunan maddeler diyebiliriz arkadaşlar buraya?
Esneklik özelliği değil mi? Esneklik özelliği bulunan maddeler diyebiliriz. Evet, esneklik özelliği bulunan maddeler kuvvet ölçmede kullanılabilir. Dinamometrede kullanılabilir. Evet. Evet, geldik bir diğer soruya, daha doğrusu bölüme, çoktan seçmeli yani şıklı sorular dediğimiz bölüme geldik. İlk soruya bakalım. Bir grafik verilmiş. Önce bir grafiği anlamaya çalışalım. Şimdi 4 tane cisim verilmiş. Bakın K, L, M, N diye, değil mi? Her birinin karşılık geldiği değer farklı. Grafikte demiş K, L, M, N dinamometrelerinin ölçebileceği en büyük ve daha doğrusu kuvvet değerleri verilmiştir. Buna göre verilen ağırlıklardan hangisini sadece M dinamometresi ölçebilir demiş. Bakın şimdi K dinamometresinin kaç Newton ölçtüğünü, maksimum kaç Newton ölçtüğünü görüyorum buradan. 20. Bakın K ne ölçüyormuş demek ki en fazla 20 Newton ölçebilirmiş. Yani mesela 21, 22 gibi, 25, 30 gibi değerleri artık ölçemeyecek demektir. L'ye geldiğimiz zaman bakın 40'ı ölçüyor değil mi? En fazla 40 Newton ölçüyor. Peki M'ye geldiğimiz zaman kaça denk geliyor bakın. M'de 50'ye denk geliyor. Son olarak N'ye baktığımız zaman o da 30 Newton'a karşılık geliyor. Evet, bu değerlere göre bakalım. Ağırlıklara bakıyoruz. 32, 44, 18, 26. Hangisini demiş? Sadece M ölçer. Şimdi M'ye baktığımız zaman 50'ye kadar ölçüm yapabiliyor. Değil mi? 50'ye kadar ölçüm yapabiliyor ama diğerleri yapamıyor. Mesela L 40'a kadar yapıyor ama 40'ın üzerindeki değerleri ne yapamıyor? Ölçemiyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Bakın buradan 44 olacak. 44'ü 40'ın üzerindeki değerleri sadece M ölçer. Mesela 55'i ölçemez ama onu da belirtelim. Evet. Geldik bir diğer çoktan seçmeli sorumuza. Şöyle biraz kaydı gibi düzeltelim. Evet, verilen dinamometrede ABC cisimleri sırasıyla ölçülüyor. Sonuçlar aşağıdaki gibi elde ediliyor demiş. Verilen bilgilere göre cisimlerin dinamometreye uyguladıkları kuvvetlerin sıralaması nasıl olur demiş. Evet, bilgilere dönecek olursak ilk bilgi ne demiş? B cismi asılınca yaydaki uzama bakın en az oluyormuş. Bu ne demektir? Yani bu cismin ağırlığı en az demektir değil mi? Çünkü ağırlıkla uzama arasında doğru bir orantı var biliyoruz. Peki ikinciye baktığımız zaman A cismi asılınca yaydaki uzama B'dekinden fazla oluyor. Demek ki A cismi değil mi? B'den biraz ağır.
Ağır. Peki bunu söyleyebiliriz buradan. Son olarak C cismi asılınca dinamometredeki yayın esnekliği bozuluyor demiş. Bakın yani demek ki artık bu yayın sınırını aşmış. Yani yayın uzama sınırını aşmış. Yani diğer iki cisimden çok çok ağır. Dolayısıyla C hepsinden ağır olacaktır. C, A, B sıralaması olacaktır. Yani cevabımız ne olur bakın? B şıkkı olmuş olur. Evet, böylece videomuzun sonuna geldik çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.